Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun valilik ziyaretinde kendisini bahçede Vali Mustafa Yaman ve eşi karşıladı. Başbakan Davutoğlu'na milli kıyafet giyen öğrenciler çiçek verdi. Merasim mangasını selamlayan Başbakan içeri girmeden önce bahçeye geçti. Burada adına hazırlanan ağacı dikerek toprak attı.
Merhaba arkadaşlar. Sağ ol. Sağ ol.
Bu arada Başbakan Ahmet Davutoğlu havaalanına indiği gece yol üzerinde bulunan Halalca Mahallesi'nde bir süre misafir oldu.
İyiyiz Allah. Ne bereketli bir köy maşallah.
Çıkışta köylülerle tek tek görüşerek onlarla hatıra fotoğrafı çektirdi.
Bizim kahvede duracak.
Hakan Bey, özellikle bu fotoğraf
Hadi hayırlı akşamlar.
Davutoğlu'na bir sürpriz de Yörüklerden geldi. Konvoyun geçişi sırasında aracını durduran Başbakan'a keyfiye takıldı.
Sayın Başbakanım, sizleri burada görmekten onur duyuyoruz Sayın Başbakanım. Müsaade ederseniz seyfimizi takmak istiyoruz. Mayıs ayının ikinci haftasında bizim Yörük şölenimiz oluyor. Eğer teşrif ederseniz bizi onurlandırırsınız Sayın Başbakanım.
Başbakan ardından Bengi ekibinin oyununu bir süre izledi.
Teşekkürler efendim, sağ olun.